Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bayağıdır sesli video yapmıyordum. Tekrar sesli video yapmaya başladım. Oo, çok hızlı bir takas. Takas videosu bu arada. <gasps> Ben verecek bir dakika. Hemen part one'a ben değişirim. Sadece ben istiyorum arkadaşım. Ne olur bana ben ver. Bak ben. Ben yazacağım bir dakika. Yazalım hemen. Ben ne olur. Aa, neden kabul etmiyorsun ha? Ben. Hayır be. Dalga geçiyor bu benimle herhalde. Bakın. Ben istiyorum. Aynen ben. Sakın onun düşündüğüm şey yapma. Net kandırıp şey yapacak. Sultan yani beni şey yapıp Sultan papağanı yapacak. Tamam, buna da okeyim. Şimdi Silir, oha hayır vermem. Dalga geçiyor herhalde. Sizce verir miyim ben? Gri kedisi var. Neden bunun ismini kedi koyduğunu hiçbir fikrim yok yani. Gri kediye hava atarım ben olsam yani. Evet, gri kedim var diye herkese gösteririm ama gitmiş kedi koymuş ismine, bilmiyorum neden yani böyle bir şey yaptığını. Bu arada en sonki hatırlarsanız sesli videomuz iki üç yıl önceydi. Umarım sesim iyi bir şekilde gelir çünkü ben videolarını izlediğimde çoğunlukla şu şekilde oluyordu. Çok kısık bir sesle oyunun sesi yüksek derecede çok kötü duyuluyordu ve kalemle yapıyordum. Tak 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 ses geliyordu. Bu sefer yapmak istemedim öyle çünkü tak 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 ben yani ben bile rahatsız oldum en son. Evet, bence şunu bir yetimi göster. Dubai çikolatası. Al bakalım, sen sanırım yeti isteyen bu kızdı. O e, şey şaka yapıyordur. Vereceğini sanmam. Oha, düşünüyor. Yeti isteyen Kitty'ydi. Ama bir şey ama kimdi o yeti yazan? Ne yaptı şimdi, beni heveslendirip şey yap, şey mi yaptı onu anlamadım. Ama hoşuma gitmedi yani, ne güzel. Watch Plaj'ını çok istiyorum bu arada. E, neye ne değişeceğimi söyleyeyim ben burada. Arkadaşlar Sileracı'nın Watch Plaj'ı ve huysuz ayıcık ve doğacı dışında işte şeycik paylaşım, ayıcık, güneş ayıcı hepsi değişirim Sileracı'na ama huysuz ayıcıkla doğacığına değişmem büyük ihtimalle. Sunflower'a ayıcık verebilirim. Yer çekim botuna da büyük ihtimalle binek tom falan filan verebilirim. Angela. Öyle şeylerden verebilirim. Ee, Dayılım yani Quaker diyeyim, hiç kimse vermeyi düşünmüyorum. Part Doğan binek olmayan ayıcıktır şeydir. Binek olmayan şeyde binek parti Doğan verebilirim. Ee, hip hopçu tavşanımı da şeye verebilirim. Bilmeyen ayıcığa verebilirim.
Zaten bu kısmı hiç kimseye vermem. Onun dışında buradan da belki kızıl bantayı verebilirim. Onun dışında hiçbir şey vermem. Evet, yani vermek istiyorsanız hemen buyursun edebilirsiniz. Bu arada parlak uyku ayıcınız varsa Silver ayıcıyla değişirim arkadaşlar. Şey yapabilirsiniz. Şu küçük yeti istiyorsan vereceğim bu arada gerçekten gri kediye. Şaka şaka vermem. O kadar da değil. Zaten vermez diye düşünüyorum Yeti yani. Ben arkadaşlar Tobias yaz. Ama sen dedim Yeti demedin mi? Arkadaşlar bu video eğer gelmez ama neyse beş like diyebileyim çünkü gelmiyor. beş like gelirse bunun ee, nasıl diyeyim part ikisi ama değişik bir şekilde part ikisini çekeceğim. Yani normal takas tabii ki de çok çekeceğim artık ama bu sefer e, kandırmalı takas gibi bir şey olabilir. Dur, inek var bende. İnek var, inek var. Dur, inek var. Ha, acaba birine şey anlamda mı inek dedik ya? Çünkü inek isteyeceğini sanmıyorum. Hemen kendime avunmam lazım bir dakika. Bunu yapmam şart. Aa, bu arada arkadaşlar. Ee, neyse ben sana göstereyim. Kulübümün adını göstereceğim. Gerçekten isteyen varsa şey yapsın. Aa, anne diyor kız. Annesini arıyor. Çok tatlı. Bakalım bakalım. Hiç şey olmadı bu arada video. Neden doğru düzgün takas yapamadık? Ben buna takas atmamıştım ama. Demek ki yanlışlıkla bunu atmışım. Dur ona balçıkla değişirim. Tamam. Değişelim onu. Beğendim. Of, Botop armadillosu bile var. İnek. Hangi tatlı dost istiyorsun? Cömertçe söyle. Ben de yok, kusura bakma. Hayır, ben de olup olmadığını bilip nasıl böyle bir şey yapıyor? Net hediye verecek. Artık bunları şey yapıyorum. Hediye verir diye hepsini kabul ediyorum. Ne yapıyor? Beni yukarıdan fırlatacak. Neyse yapsın. E ne oldu? Kız chatini aç. Chat aç, şey yaz bana. Sana bir hediyem yaz. Ya ben takası bırakıp seninle geldim. Bana bir hediyesi yokmuş. Neyse devam edelim biz takasımıza. Bu da herkese anne baba demeye başladı. Neyse. Deney falan filan çekiyordu. Belki de YouTuber olabilir. Yani illa herkesin şeyinde Y T yazmak zorunda değil. Mesela bende de yazmıyor ama YouTuber'ım. Mesela. Şimdi Sarecik. Sizlere hediyemi vereyim. Ama en değerlim. Kaç fulacı varken nasıl buna en değerlim diyebilirim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Veririm. Bebeğini ver yeter.
Gerçekten buna mı istiyor bu kadar şeyi? Bu bence başka bir sadık dost istiyor ama neyse. Bir de hepsine <gasps> Sileracı deyip hepsini veriyormuş. Şimdi Palms Bota falan filan isteyecek çünkü hı, Watch bulayıcı. Watch bulayıcı. <laughs> Ay ver. Ya Ozan neden onu oraya koyuyorsun? Şaka mısın sen? Tövbe. Sevgili yaptı kendine. Aa, Fluff çok istiyorum. Ama partici ona değişirim. Vallahi verirsen değişmek isterim ama yer çekim botum var. Eee, gülücük atayım. Ama yok, kötü anlayabilir. Melek işareti. Sakın siller acımı istemem. Vallahi benden siller acı işlemez. Oo. Hangi sadık dostu istiyorsun? Siller acı gelecek de. Haydi hayırlısı. Ay aa. Tövbe yarabbim. Bana hava mı atıyor bu? Yeni yeni yüklendim. Tamam bir dakika. Kimle dans ettiğine iyi bak. Ekmek kedin de var ayrıca. Evet, hava atmak yeterli mi? Yoksa biraz daha devam edelim mi? Dur. Dur sabret sen daha dur. Ay yanlış oldu. Papuç tavşan çekiliş de yapabilirim bu arada. Katılmak isteyen varsa büyük ihtimalle bunu değil tabii ki. Bilinmeyenini yapabilirim belki şimdi. Yeni yeni aklıma geldi. Gösterelim aman. Seninle mi uğraşacağım ben? Kimseye hava atacak. Aha punik. Evet neydi? Bisküvileri dizdik. Şimdi ne koyduk? Pundik. Ne? Pundik. Bu arada Pundik ismini de çok görüyorum. Bu arada abone dağıtıyorum. Yani şeyde. İsterseniz hemen shortslarıma bakarak bunu da şey yapabilirsiniz. Ha bu yine bana hava atacak. Amigo tavşan bende yok. Ev aynen. Bakın şöyle yapayım da. Biri bana takas atsın. Ay evet arkadaşlar. Hadi ya biri artık şey yapsın bir zahmet. Aha. Ay <laughs> ben yine bunu atmıştım takas. Neden ben herkese bir şeyler atıyorum? Aa yeter. Siller acı bunu asla vermem bu arada. Ölsem de ben buna bir şey vermem. Ciddi anlamda. Evet biraz şey yapalım. Ay hayır be. Ha, ha bu şeyleri olan çocuk. Şimdi yeni yeni yüklendi de. Yok bunu hayatta bir şey vermem. Bir dakika.
Neye değsem bakayım ne var? Tilki bile etmez de. Armadillo'yu beğendim. Olympus Doğan kasını okey. Bu arada Olympus, Olympus Doğan kasını da herhangi birine verebilirim. Belki buna çekiliş olabilir. Hiçbir fikrim yok. Hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın da bari. Ona göre şey yapayım. Oo, Queen geldi. Ama burada bir Queen varsa o da şeylerim, takipçilerim. İyi. Neyse. Kulübümüz burada belli oluyor mu? Olmuyor. Evet. Madem burada ayıcık birliği yapıyorlar, ben neden yapmayayım? Bu arada takipçilerin çoğuna hediye veriyorum. Ben de geldim ayıcık birliğine. Gelin dans edelim, halay çekelim. Bunların hepsinin fotoğrafını çekmem lazım. Aa, ben size fotoğraf hesabımı da vereyim. Bir dakika, nasıl veriyorduk? Nereye giriyorduk? Hmm, bakalım. Altı takipçi ne olmuş? Oha, bir veya iki idi. Ee, şey yapmayacaksınız. Bu benim hesabım. Neyse, bu başka bir hesabım. Bu da benim hesabım. Yazık, üzüldüm buna. Takip edeyim. Bir tek beni takip ediyor anlaşılan. Evet. Kendi hesabımı takip eden ilk kişilerden biri değilimdir ama altı gün önceydi. Bu hesap benim çilekli milkshake. Ben iki kişi. Bu da benim bu arada. Nedense kek yapmak istedim karakterimi. Vallahi hiç seninle uğraşamayacağım reklam. Aa, bozuldu vallahi. Bakın şu anda hareket ettirelim. <gasps> Hayır, Hank var. Bir dakika. Bozulmuş olamazsın. Tam bir kameradan çıkıp geri gideyim. Kamerada fotoğraf çekeyim. Aynen. İşte paylaşalım. Tam paylaşılamıyor. Yok et diyelim bunu. Dostum nedense hareket etmiyor. Neyse. Biri benim takasımı kabul edebilir mi? Ay sat dostayım da yok. Heh. Okey. Şimdi tabii sizlere canını gördü hemen. Hmm. Kibar hemen başladı. Ayıcık istiyorsun, anladım. Pure vanilya. Mavi kirpi. Aslında verdikleri şey, verdiği şey çok güzel. Fakat sırlar ayıcına değecek şeyler değil tatlım. Kusura bakma. Ve çoğu maalesef ki bende var. Onu parti doğanla değişmeye ne dersin?
Yapamam yazayım da bari. Kibardı bu. Merhaba dedi de. Aman uğraşamayacağım. Ya olamaz. Kilitlendim. Arkadaşlar kilitlendim. Yazık bana. Şu anda kilitlendim. A S M R. Neyse biz de buradan takas yaparız diyeceğim de o takas atamıyorum millete. Arkadaşlar sanırım şu ana kadar en kötü şeyimlerinden biri oldu. Aa, neyse. Bye.